Arkadaşlar merhaba. Basım Teknolojileri bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda e, elimizden geldiğince bölümü sizler için tanıtmaya çalışacağız. Arkadaşlar bölüm bir lisans bölümü, eğitim süresi dört yıl. Şayet hazırlık sınıfı varsa beş yıl oluyor. Bölüm için girmeniz gereken sınavlar T Y T ve A Y T sınavları. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı yüz seksen. T Y T'nin etkisi yüzde kırk arkadaşlar sayısal puanınızın oluşmasında. A Y T'nin etkisi ise yüzde altmış. T Y T'de Türkçe ve matematik testleri var. Türkçenin yüzde yirmi, matematiğin yüzde yirmi etkisi var. A Y T'de çözmeniz gereken testler matematik ve fen testleri. Matematiğin yüzde otuz, fenin yine yüzde otuz etkisi var. A Y T'de arkadaşlar diğer testler de bulunmakta. Sözel ve eşit ağırlık öğrencilerin testleri bulunmakta. Bu testlerle ilgili soruları çözmeniz sizin sayısal puanınızı etkilemiyor. Ancak sözel ve eşit ağırlık puan türlerine de sahip olabileceğiniz için ter, e, alan dışı tercih yapabiliyorsunuz. Sözel ve eşit ağırlık bölümlerinde tercih listenizde gösterebiliyorsunuz. Bölüm mezunlarının iş imkanlarına bakalım. Bu bölümü bitirenler basım işiyle uğraşan işletmelerde, grafik tasarım şirketlerinde, yerel veya ulusal gazetelerde, reklam şirketlerinde, ambalaj üreticisi firmalarında, basım alanı ile ilgili ham madde üreten firmalarda, yayın evlerinde, web tasarımı ile uğraşan firmalarda, yerel veya ulusal televizyonlarda, sosyal medya kuruluşlarında, matbaalarda, dergi yayıncılığında, evde kendileri serbest olarak çalışabilirler. Haber ajansları, internet ve sosyal medya tasarımı, ulusal ve yerel gazeteler bölüm mezunlarının başlıca çalışma alanlarını oluşturuyor. Peki bu bölümü bitirenlerin görevi ne? Çalıştıkları alanlarda yaptıkları iş ne? Görevlerine bakalım. İstenilen işin orijinaline uygun olarak basılması amacıyla planlama yapar, kullanılacak malzemeyi hesaplayarak temin eder. El veya makineyle harfleri dizer, kataloglardan kullanılacak renkleri belirler, müşterinin isteğine göre ana renkleri kullanarak iki üç karışımlı boyayı hazırlayabilir. Kısacası arkadaşlar basımını gerçekleştirmesi gereken bir ürün varsa onun basımını gerçekleştirir. Bunların hepsini okumamıza gerek yok. K P S S atamalarına baktığımızda ne yazık ki bölüme verilmiş bir kontenjan göremiyoruz arkadaşlar. Sizler için son beş yılda gerçekleştirilmiş bütün atamalara baktık. Ne yazık ki son beş yıl içerisinde bu bölüme hiç kontenjan verilmemiş. Maaş konusuna değinecek olursak şayet olası bir atamada veya açıktan alımlarla bir kamu kurum veya kuruluşuna atanabilirseniz alacağınız maaş beş bin lira civarında olacaktır arkadaşlar. Özel sektörde ise üç ila dört bin lira arasında maaşlar değişebiliyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ÖSYM zaman zaman bazı değişikliklere gidebiliyor. Gerek sınav sistemi, gerek puan türleri veya baraj puanı konusunda. Böyle bir güncelleme olursa Bilgi yenilemesini açıklama bölümünde yapacağız. Videonun altında bulunan açıklama bölümünde incelemenizi öneririz. Şayet bir açıklama veya güncelleme varsa. Bölümü daha yakından tanımak isteyenler, ayrıntılı bir şekilde incelemek isteyenler elizan nokta net adlı web sitemizi ziyaret edebilir. Dilerseniz Google'a Basım Teknolojileri bölümü elizan nokta net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşıp bölüm hakkında merak ettiğiniz her şeyi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Burada anlatmak istediklerimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.